Evet arkadaşlar, Kaburgacı Yaşar'a geldik. Bak Yaşar ustamız da ileride oturuyor. İçeriye doğru gidiyor şu anda. Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Emre nerede Emre? Gidelim bakalım. Burası oturup sigara içebileceğimiz yerler. Şimdi içeri giriyoruz. İşte Yaşar ustamız.
Hoş geldiniz, merhaba.
<laughs> Yaşar ustam hayırlı işleriniz olsun.
Nasılsınız abi? Nereden geliyorsunuz?
Antalya'dan geliyoruz.
Antalya'dan geliyoruz.
Antalya'dan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mersin'den, Erzincanlıyız normalde.
Erzincan.
Evet, Erzincanlıyız.
Buradan Erzincan'a selamlar, sevgiler.
Mersin'e gittik. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olun ablam. Siz nasılsınız? Buyurun sizi böyle alalım.
Teşekkürler.
Lezzetlerimizden tadın.
Teşekkür ederiz. Emre'yi bulamayacağız mı Emre'yi? Emre buralarda mı?
Abi Emre Firar'da.
Eyvah eyvah eyvah.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. İçeriye girelim. Bu tarafa geçelim mi hayatım? Bu taraf daha iyi. Siz oturun. Sıcak hava. Siz oturun. Siz oturun, ben bir içeri şöyle bir çekeyim. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar sabahın körü. Kahvaltımızı biz yapıp geldik ama epey oldu ama. Haydi bakalım. Emre'yi görelim dedik. Emre de firardaymış. Yaşar Usta böyle söyledi. Evet.
İn aşağı. Çıkmayın bari.
Mehmetciğim çektin mi şöyle yapılışını?
Beş tane var.
Evet arkadaşlar. Etler. Meşhur boru kebabımız. Şişlerimiz. Evet. Boru kebaplarımız pişiyor. Ustalarımız boru kebaplarımızı pişiriyor arkadaşlar.
Çok temiz, çok leziz, belli. Çok güzel ve şirin bir mekan arkadaşlar.
Evet, burada da şişlerimiz pişiyor. Burada da biberlerimiz. Erkan olsaydı biberleri götürmüştü ama Erkan da yok piyasada. Evet arkadaşlar. Şöyle bir gülün bakalım hep birlikte ya. Gülün bakalım, servisimiz açılıyor. Gülce, kızım. Sen kaburgacı Yaşar'a mı geldin kızım? He? <laughs>
Evet. Şu an boru kebabımız geldi. Evet, şu an boru kebabımız geldi canlar. Altı geldi. Kebaplarımız üstüne gelecek. Evet canlar, boru kebabımız geliyor ve geldi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Kapatma. Orada biz varız, kapatma. Kral. Acı seviyorum bak. Son kararım. Yenge bak acı seviyorum dedi, son kararım dedi. Ben benden günah gitti. Baba bak. Adana'da biz böyleyiz.
Çok acıysa adamı zehirleme de.
Yok normal. Yani bize normal. Bulgur gibi dağılıyor. Mübarek. At baba at ya at ya. Adana'ya gelmişsin ya.
Adana'ya gidek mi? Şaglamından içek mi? Kaburgamız geldi canlar. Kaburga bir tane söyledik. Tadına bakacağız. Ondan sonra benim. Adana'ya gelip de şaglam içilmezse olmaz.
Ayran kimin arkadaşlar?
Emine'nin.